Ezu billahi min şeytani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ravadet hulleti huve fi beytiha annesihi ve gallekati levabe ve kale teytelek. Kale meazallahi innehu rabbi asene mesvayim. Innehu la yuflihu zalimun. Ve lekad hemmet bihi ve hemme biham levla erra burhane rabbi kezalike linasrife an husu ve vel fahsha innehu min ibadinal muhlisin ve stebe kalbabe ve kaddet kamisahu min duburi vel feya seyide haledel bab kalet ma ceza men raze bi suen illa yuscene evaza bun elim Kale hiye annesi ve şehide şahidun min ehlihem. İnkâne kâmisûhû kudde min kubûlini fesaddekat ve huve min el kâzibînim. Ve inkâne kâmisûhû kudde min dübûrini fekezzebet ve huve min es sadıkînim. Felemmâ râ kale kudde min dübûrini kâle innehu min İnne keyde künne azimim Yusufu ariz an ve stafirli zembik İnne ki künti mineli Ve kale nisvetün fil medine timra etül azizi Turavizu feteha annesi Kat şiğa feha hubbem İnne aline raha fi dalalim mübinim Sadakallahu lazimim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselinim Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minne ve şfeyi mervizyanim Verham mevtani bi hürmetilim Fatiha